Memur emeklileri ile dul ve yetimlerinin merak ettikleri sorular. Bugünkü yazımızda memur emeklileri ile dul ve yetimlerinin en fazla merak ettikleri konuları soru ve cevaplar eşliğinde açıklamaya çalışacağız. Emekli sandığı emeklisi anne ve babamdan yetim aylığı alabilir miyim? Emekli sandığı emeklisi bir bayanım. Ölen annem babam da emekli sandığı emeklisi. Her iki aylığı birlikte alabilir miyim? Her iki aylığı birlikte alamazsınız. Ancak yüksek olanı tercih edebilirsiniz. Yani sizin emekli olmanız sadece anne veya babanızdan birisinin emekli aylığından yararlanmanıza engel değildir. İsteğe bağlı sigortalı olmak dul aylığı alınmasına engel değildir. Eş, Bağkurlu veya SSK'lı olsaydı ve vefat etseydi alınacak dul aylıkları için de aynı durum geçerli olurdu. Yani her halükarda isteğe bağlı sigortalılık dul ve yetim aylığına engel değildir. Eşimle anne ve babam emekli sandığı emeklisi. Benim maaş tercihim var mı? Eşimden emekli sandığından dul maaşı alıyorum. Annem babam emekli sandığı emeklisi iken öldü. Aylık tercih etme hakkım var mı? Dilekçeyle aylık tercih müracaatında bulunulması halinde tercih ettiği aylık bağlanabilecektir. Ben hamileyken eşim vefat etti, doğan çocuğuma maaş bağlanır mı? Eşim emekli sandığı emeklisiyken vefat etti, eşimin ölümünden sonra doğum yaptım. Çocuğuma maaş bağlanır mı? Emeklinin ölümünden önce hamile kaldığınız çocuğunuza doğum tarihini takip eden ay başından itibaren maaş bağlanır. Aynı durum eşiniz emekli olmadan vefat etmiş olması ve dul maaşı almaya hak kazanmanız halinde de geçerli olacaktır. Boşanmış eşimden bana dul maaşı, çocuğuma da yetim maaşı bağlanır mı? Emekli sandığı emeklisi eşimden boşandım. Müşterek çocuklarımıza ve bana dul yetim aylığı bağlanır mı? Yetimlere aylık bağlama şartlarını taşımaları halinde aylık bağlanır. Eşe aylık bağlanması evliyken ölüm halinde olabilir. Boşanan eşe müşterek çocukları olsa dahi maaş bağlanmaz. Reddi miras yetim aylığına engel midir? Babam emekli sandığı emeklisiyken vefat etti. Çok fazla borcu kaldığı için reddi miras davası açtım. Bu durumda emekli sandığından yetim aylığı alabilir miyim? Reddi miras davası açılması aylık almanıza engel bir durum değildir. Ancak mirastan iskat, men edilme durumunda aylık alamazsınız. Mirastan iskat durumuysa 54-34 sayılı kanunda ve 55-10 sayılı kanunda belirtilmiştir. Kızım çeyiz yardımı aldı, benim maaşım ne zaman artmaya başlar? Emekli sandığından kızım ve bana 01.10.2010 tarihinden sonra aylık bağlandı. Aralık 2011'de kızım evlendi ve 24 ay üzerinden evlenme ikramiyesi aldı. Benim aylık oranım ne zaman artar?
Kızınıza evlenme ikramiyesi ödendiği için, yani alacağı yetim maaşını peşin olarak aldığı için sizin aylıklarınız 24 aylık sürenin bitiminde artırılacaktır. Tütün ikramiyesi aylıklar oranında mı yoksa eşit şekilde mi ödenir? Emekli sandığından annem, kardeşim ve ben şehit aylığı alıyoruz. Tütün ikramiye tutarları aylık oranlarımıza göre mi ödenir? Tütün ikramiyesi hoş bir kavram olmamasına rağmen yaygın olarak kullanılmaktadır. 54-34 sayılı kanunun ek 79. maddesine göre ödenmektedir. Tütün ikramiye tutarları aylık alan kişilere eşit oranda ödenmektedir. Emeklilere öğrenim intibakı yapılır mı? Emekli sandığından aylık alan bir emeklinin 4 yıllık yüksekokulu bitirmesi halinde intibakı yeniden yapılarak aylık derece ve kademesi yükseltilebilir mi? Aktif olarak görevde olanların intibakı yapılmakla birlikte emekli olanların yeni öğrenim durumuna göre intibakının yapılması ve emekli aylıklarının yükseltilmesi mümkün değildir. 3 aylık maaşını alamadan vefat eden eşimin maaşını alabilir miyim? Sosyal Güvenlik Kurumu Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bir dilekçeyle müracaat etmeniz halinde bankadan iade edilen tutar vefat tarihi itibariyle incelenerek varislere ödenecektir. Malul aylığı alanlar işe başlarsa aylıkları kesilir mi? 01.10.2008 tarihinden önce 54-34 sayılı TC Emekli Sandığı Kanunu'na göre malüllük aylığı alıyorum. 4A'ya SSK'ya tabi işe girmem halinde aylıklarım kesilir mi? 4A'ya SSK'ya tabi işe girmeniz halinde aylığınız kesilmez. Ancak devlet memuru olmanız halinde aylıklarınız kesilir. Halen memur olarak çalışıyorum. Emekli sandığı emeklisi eşimden dul maaşı alabilir miyim? Devlet memuru olarak çalışmaktayım. Emekli sandığı emeklisi iken ölen eşimin aylığından yararlanabilir miyim? Emekli sandığı emeklisiyken vefat eden eşinizden size %50 oranında aylık bağlanır. Birçok kişi dul maaşının sadece bayanlar için geçerli olduğunu düşünmektedir. Dul maaşı hem erkekler hem de bayanlar için geçerlidir. En fazla hizmetlerimin kaç yılı için ikramiye alabilirim? Emekli sandığına 4C'ye tabi hizmetlerimin en fazla kaç yılı için ikramiye alabilirim? Emekli sandığına tabi hizmetlerinizin tamamı için süre sınırı olmaksızın tam yılına karşılık emekli ikramiyesi alabilirsiniz. Daha önce bu süre 30 yılla sınırlıydı.